Yine dün bültenimizde aktarmıştık sizlere, uzmanı aşırı sıcaklar için afet söylemi kullanmıştı. Önümüzdeki birkaç gün içinde termometrelerin kırk dereceyi göstereceği tahmin ediliyor. Bu da hayati risk demek. Bir risk boyutu daha var tabii, o da kuraklık tehlikesi. Eğer kısa sürede önlem alınmazsa İstanbulluları susuz günler bekliyor.
Mahvolduk bittik ya, gerçekten çok sıcak.
Sıcaklar ülkemizi esir alacak.
İstanbul'un suyu var mı sizce?
Çok daha güçlü bir atak bekliyoruz. Bu sıcaklar tehlikeli.
Sadece bunaltmakla kalmadı. Artık çok tehlikeli bir boyuta ulaştı. Uzmanı bunlar iyi günler diyor. Çünkü sıcaklık derecesinin birkaç gün içinde daha da artması bekleniyor. Yani artık tehlike çanları çalıyor.
yirmi Temmuz'dan itibaren e, Libya üzerinden sıcaklar ülkemizi esir alacak. yirmi altı ve yirmi yedi Temmuz civarında çok daha güçlü bir atak bekliyoruz. Bu sıcaklar tehlikeli. Özellikle yirmi yedi Temmuz'a dikkat çekmek istiyorum. Kırmızı alarm verilebilir.
Termometrelerin birkaç gün içinde kırk dereceyi göstereceği tahmin ediliyor. Bu da hayati risk anlamına geliyor. Hava tahminciler aşırı sıcaklara karşı acil kodlu uyarı yapıyor.
Bu e, sıcaklar ölümlere sebep olabilir. Bu süreç e, otuz bir Temmuz'a kadar devam edecek. bir Ağustos'ta, Ağustos'tan itibaren sıcaklıkların normallere dönmesini bekliyoruz.
İşin bir korkutan tarafı daha var. O da kuraklık tehlikesi. İstanbul'daki barajlarda da su seviyesi ciddi anlamda azalmış durumda. Bu oran geçen sene bu tarihlerde yüzde altmış iken bugün yüzde kırklarda. Üstelik azalan su seviyesi her geçen gün daha da artıyor.
İstanbul yanıyor, İstanbul kuruyor ve bir yandan da aşırı buharlaşmayla birlikte iş ciddi anlamda tehlikeli bir hale gelmeye başladı. Şu anda Alibeyköy Barajı'ndayız. Manzara son derece ürkütücü. Sular çekildi, toprak çatladı ve maalesef her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Belki de İstanbullu birkaç ay içinde susuz kalabilir. İşin daha da tehlikeli boyutu uzmanlar uyarıyor. Sıcaklıklar daha da artacak. Sıcaklık artınca buharlaşma artacak. Buharlaşma artınca zaten az kalan su daha da azalacak. Hal böyle olunca da tehlike büyüdükçe büyüyecek.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sorunla ilgili harekete geçmemesi tedirginliği daha da arttırıyor. Ama her şey ortada. Eğer bir an önce önlem alınmazsa İstanbullular yakın zaman içinde susuzlukla mücadele etmek zorunda.